Savunma sanayi için çözüm üreten şirketler kullanıcıları için fark yaratacak teknolojiler üzerinde çalışıyor. Bu firmalardan biri olan Boeing, stratejik askeri güçleri desteklemek üzere yeni bir atılım yaparak C on yedi uçağına yönelik Döner Hipersonik Füze Atıcısı sistemini geliştiriyor. Bu yenilikçi sistem, X elli bir A hipersonik füzesini taşıyabilme ve fırlatabilme yeteneği sunarak hipersonik saldırı yeteneklerini daha mobil ve etkili hale getiriyor. Döner hipersonik füze atıcısı, gerek teknik özellikleri gerekse kullanım konseptiyle askeri hava taşımacılığında devrim yaratmaya hazırlanıyor. Döner hipersonik füze atıcısı sistemi, hipersonik füze taşıma ve fırlatma konseptinde çığır açan özelliklere sahip. C on yedi Globemaster gibi ağır kargo uçaklarına entegre edilebilen bu sistem, yüksek hızda uçan hipersonik füzeleri havadan, çeşitli açılardan ve farklı irtifalardan ateşleyebilme kapasitesi sunuyor. Döner yapıda tasarlanan sistem, füzeleri dönüş hareketiyle istenen açıya getirerek hızlı fırlatma imkanı sağlıyor. Bu esnek yapı, hipersonik saldırıların geniş bir coğrafi alanda gerçekleştirilmesine olanak tanıyor. Sistem ayrıca C on yedinin içinde taşınabilmesi sayesinde sahada hızlı kurulum ve yer değiştirme avantajı sunuyor. C on yedinin geniş kargo kapasitesinden faydalanarak çok sayıda X elli bir A füzesinin taşınmasını ve gerektiğinde hızlı bir şekilde ateşlenmesini sağlayan sistem, büyük çaplı saldırı kabiliyeti oluşturuyor. Döner hipersonik füze atıcısı, özellikle hipersonik füze ile uyumlu çalışmak üzere tasarlandı. X elli bir A, Mach beş yani yaklaşık saatte altı bin iki yüz kilometre ve üstü hızlara ulaşabilen bir füze olarak, düşman hava savunma sistemlerini geçme ve hedefe ulaşmada yüksek hız avantajı sunuyor. Bu hız, füzeye çok kısa sürede hedefe varma ve imha etme imkanı veriyor. Bu bağlamda döner hipersonik füze atıcısı, hipersonik füzenin tüm potansiyelini kullanabilmesi için ideal bir platform sağlıyor. Döner hipersonik füze atıcısı sistemi, modern savaş alanlarında hava üstünlüğü ve uzun menzilli hipersonik saldırılar için tasarlandı. Bu sistem, gelecekteki askeri operasyonlar için yüksek hızlı füze saldırılarında kritik bir rol oynayacak. Döner yapısı sayesinde çeşitli hedeflere ulaşma esnekliği sağlayan sistem, kullanıcıya hem doğrudan saldırı hem de bölgesel caydırıcılık konularında büyük avantaj sunuyor. Sistemin hava yoluyla taşınabilir olması, kara üslerinden bağımsız bir operasyonel kabiliyet sağlıyor. Bu sayede hipersonik füze gücünü sınırlandırmadan farklı alanlara intikal edebilme imkanı veriyor. Aynı zamanda C on yedi gibi büyük kargo uçaklarının mobil füze platformlarına dönüştürülmesi, gerektiğinde kısa süre içinde geniş çaplı askeri güç gösterisine imkan tanıyor.